Senin gibi yüzler artık dönemi geçti. Burası genç yeteneklerin yeri. Bu cümle İstanbul'daki bir seçme odasında yankılanırken kimse bilmiyordu. Aşağılanan o adam zaten dizinin başrol oyuncusuydu. Sabah saat on sıfır yedi, İstanbul'un en büyük yapım şirketlerinden birinin stüdyo ofisinde günün ilk seçmeleri için genç oyuncular lobiye doluşmuştu. Her biri umutla, hırsla, rekabetle doluydu. Ellerinde sahne metinleri, akıllarında binlerce düşünce, bugün büyük bir dizinin başrolü için seçmelere katılıyorlardı. Ve tam o sırada kapı hafifçe açıldı. İçeri sade giyimli, saçları biraz dağılmış, yaşı diğerlerinden büyük bir adam girdi. Elinde buruşturulmuş birkaç sahne sayfası vardı. Hiç konuşmadan köşedeki boş sandalyeye oturdu. Fısıltılar başladı. Bu kim ya? Ozan Akbaba mı? Vay be, hala mı oyunculuk peşinde? Abi, bizim nesil aldı yürüdü, bunlar hala gelmiş kasta. Bir asistan doğrudan sordu. Siz başvuru yapmış mıydınız? Ozan başını kaldırdı ve sessiz ama kendinden emin bir sesle cevap verdi. Ben başvurmaya gelmedim. Alaycı bakışlar, hafif kahkahalar ve o meşhur cümle geldi. Senin gibi yüzler artık dönemi geçti. Ozan hiç cevap vermedi. Senaryosunu katladı, ayağa kalktı ve odadan sessizce çıktı. Ama kimse farkında değildi. O rol çoktan verilmişti. Ve şimdi onların önünde duran kişi sadece seyretmeye gelmişti. Ofisin kapısı arkasından kapanırken içeridekilerin kahkahaları hala yankılanıyordu. Ama dışarıda, koridorda yalnız başına yürüyen Ozan'ın yüzünde ne öfke vardı ne de eziklik. Sadece derin bir sessizlik vardı. Asansöre doğru ilerledi. Yavaşça düğmeye bastı. Duvardaki aynaya kısa bir bakış attı. Gözlerinin altı morarmıştı. Sakalları birkaç günlük ama bakışları hala sahne ışığı gibiydi. Yılların ağırlığıyla ama aynı zamanda yılların içinden süzülen bir hakikatle parlıyordu. Asansör kapısı açıldı. Ozan içeri girdi, kapı kapanmadan önce içinden sadece bir cümle geçti. Rol mü? Ben bu rolü oynamıyorum. Zaten yazan bendim. Bu sırada yukarı katta, toplantı odasında başka bir hazırlık vardı. Yapımcılar, yatırımcılar ve dizinin yönetmeni ilk tanıtım görüşmesi için bir araya gelmişti. Başroller için son karar çoktan verilmişti. Dizinin yönetmeni ellerini ovuşturuyordu. Bugün genç isimleri deneyeceğiz ama asıl bombayı en sona sakladık. Yapımcı gülümsedi. Ozan Akbaba ile ön anlaşma tamam ama çocuklara söylemedik. Hem karakterin enerjisini izleyelim hem biraz test edelim ortamı. Bir asistan içeri girdi. Efendim, bir oyuncu geldi ama dayanamayıp gitti. Ozan Akbaba'ydı sanırım. Gençler biraz tuhaf davrandı.
Oda bir anda sessizliğe gömüldü, yönetmenin yüzü dondu, yapımcı yerinden kalktı. Ne demek gitti, o rol zaten onundu. O sırada Ozan binanın dışında sessizce yürümeye devam ediyordu. Hiç kimseye mesaj atmıyordu, hiç kimseyi aramıyordu. Ama içinden geçen tek bir şey vardı. Bazı roller için audition gerekmez çünkü bazı karakterler sadece yaşanır. Yönetmen telefonunu eline aldı, parmakları titriyordu. Ekrandaki numaraya uzun uzun baktı ama aramaya cesaret edemedi. "Ozan'a bunu biz mi yaptık gerçekten?" dedi, sesi çatallı. Yapımcı öfkeyle kapıyı kapattı, toplantı masasındaki genç asistanlara döndü. Ona kim nasıl davrandı, tek tek anlatın, kim güldü, kim saygısızlık etti, kim sustu. Kimse konuşmadı, odaya utanç çöktü. Genç oyunculardan biri az önce dalga geçtiği adamın adını duyduğunda gözleri büyüdü. O, o Ozan Akbaba mıydı gerçekten? O yaşıyormuş gibi oynayan değil, gerçekten yaşayan oyuncu. Başka biri sandalyeye çöktü. Ben onu televizyonda izleyerek büyüdüm ama az önce burnumun dibinden geçerken gözümün içine bile bakmadım. Asistanlardan biri başını ellerinin arasına aldı. Abi, biz sadece dışarıdan baktık. Saçına, gözüne, yaşına. Oysa adam o kadar gerçekti ki. Yapımcı telefonu kaldırdı. Ozan'ın numarasını çevirdi. Ama hat cevap vermedi. Sadece uzun bir sessizlik ve telesekreterin sesi. Şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sinemayı, kalbi ve insanlığı terk etmeden önce bir mesaj bırakın. Binanın dışına çıkan birkaç ekip üyesi hala onu arıyordu. Ama Ozan çoktan uzaklaşmıştı. Sokakların kalabalığına karışmış, şehrin bir köşesinde kaybolmuştu. Ama her adımında geride bıraktığı iz daha da derinleşiyordu. Ve içeride onu küçümseyen herkesin kalbine bir şey çökmüştü. Sessiz bir utanç ve geri alınamayacak bir an. Yönetmen uzun süre kimseyle konuşmadı. Odadaki kalabalık dağılmış, yalnızca kalmıştı. Yavaşça camın önüne yürüdü, aşağıya baktı. İstanbul'un trafiği akıyordu, hayat dışarıda devam ediyordu ama onun içinde bir şey donmuştu. Bir ustaya karşı böyle davranılmaz, dedi kendi kendine. Yıllar önce konservatuvarda Ozan'ın bir sahnesini izlemişti. Diyalog bile yoktu, sadece bakışıyla bütün salonu susturmuştu. Ve şimdi kendi setinde, kendi ofisinde onu küçümseyen insanlara izin vermişti. Asistanlar kuliste fısıldaşıyordu, kimse normal şekilde çalışamıyordu artık. Kameraman bile ışıkları kurarken kafasını öne eğdi. Bir gün benim de işimi bu kadar bilen biri gelir. Ve ben onun gözlerinin içine bakamam. Bu nasıl utançtır ya? Bir başka oyuncu metin provasını yaparken durdu. Bu rol artık bana yakışmaz, o adam burada olmalıydı. Ve en kötüsü, yapımcı gelen e-postayı görünce yerinde dondu kaldı. Kontrat masasından gelen mesajda sadece tek bir satır yazıyordu.
Ozan Akbaba projeden çekilmiştir, sebep belirtmedi. Kimse konuşmadı, o an herkes şunu hissetti. Bazen özür bile yetmez, çünkü bazı hatalar sahne önünde değil, kalpte yapılır. Üzerinden iki gün geçmişti, yapım şirketinin ofisinde hala kimse tam anlamıyla kendine gelememişti. Normalde kahkahalarla geçen seçme günleri artık sessizdi. Çünkü eksik olan bir şey vardı. Hayır, bir şey değil. Bir adam. Ozan Akbaba'dan hala haber yoktu. Ne bir telefon araması, ne bir açıklama, ne de bir paylaşım. Menajeri bile ulaşamamıştı. Yapımcı ekrana boş gözlerle bakarken derin bir iç çekti. Ozan kaybolmadı. O bizi sildi. Bu arada şehirde dedikodular dolaşmaya başlamıştı. Bazı sektör dergileri Ozan Akbaba projeyi neden bıraktı başlıkları atıyordu. Sosyal medyada sahte bilgiler, teoriler, spekülasyonlar ama kimse gerçek nedeni bilmiyordu. Çünkü gerçek neden kameralara değil, insanlığın derinliğine yazılmıştı. Yönetmen sessizce bir video izliyordu. Yıllar önce Ozan'ın sahne aldığı bir tiyatro, kaydı, ışık loş, sahne sade. Ama Ozan sadece gözleriyle bir adamın içindeki fırtınayı anlatıyordu. Yönetmen başını iki eli arasına aldı. O rolü hiç kimse oynayamazdı. Çünkü Ozan o karakterin kendisiydi. Ve biz onu bekleme salonunda kaybettik. Ve tam her şey sessizliğe gömülmüşken bir telefon çaldı. Ozan hala kayıptı. Ama onun yerine bir çağrı merkezi çalışanı arıyordu. Merhaba, Galata Tiyatrosu'ndan arıyorum. Ozan Akbaba üç günlük salon rezervasyonu yaptırmış. Özel bir etkinlik için isminizi basın listesine yazmamızı istemiş. Yönetmen yerinden fırladı. Ozan geri dönüyor. Ama bu sefer kendi sahnesinde. Galata'daki tarihi tiyatronun sahnesi toz içindeydi. Işıklar çalışmıyor, perdeler solmuş, koltuklar terk edilmiş gibiydi. Yıllar önce alkışların yükseldiği bu sahne artık sessizdi. Ama şimdi bir adam sahnenin ortasında dimdik duruyordu. Tek başına. Ozan Akbaba. Üzerinde sade siyah bir kazak, elleri cebinde, salon boştu. Ama onun gözleri doluydu. Işık teknisyeni yavaşça geldi, çekinerek sordu. Ne tarz bir prova olacak efendim? Ozan başını çevirmeden yanıtladı. Bu bir prova değil, bu sessizliği oynayacağım bir gece olacak. Teknisyen anlamadı ama daha fazlasını sormaya cesaret edemedi. Ozan yavaşça sahne kenarındaki koltuklara indi. Elindeki küçük bir not defterini açtı. Yıllar önce yazdığı ama asla sergilemediği bir metni buldu. Kendi hayatından izler taşıyan, hiç oynamadığı bir karakterin hikayesi.
Bu kez kendimi oynayacağım diye fısıldadı. Bu bir dizinin sahnesi değildi, bu bir kamera karşısı da değildi. Bu ona küçümseyerek bakan herkesin görmek zorunda kalacağı gerçeklikti. Ertesi sabah tüm yapım ofislerine, medya ajanslarına ve sektör basınına aynı e-posta gitti. Başlık sadece bir cümleydi. Ozan Akbaba bu cuma Galata Tiyatrosu'nda sahneye çıkıyor. Basına açık tek gece. Hiç kimse anlam veremedi. Bu bir oyun muydu? Konser mi? Röportaj mı? Ama herkes aynı şeyi hissetti. O gece bir ders verilecekti ve kimse hazır değildi. Cuma akşamı Galata'da alışılmışın dışında bir kalabalık toplanmıştı. Tiyatro binasının önü yıllardır böyle dolmamıştı. Basın mensupları, dizilerde oynayan genç oyuncular, menajerler, yönetmenler, yapımcılar hepsi oradaydı ama hiçbiri tam olarak neden geldiklerini bilmiyordu. Kimi kulis dedikodusu duymuştu. Ozan sektöre veda edecekmiş. Kimi tahmin yürütüyordu. Yeni bir proje tanıtacak belki de. Ama içten içe herkes aynı duyguyu taşıyordu. O gece bir şey olacak ama ne? Salon yavaş yavaş doluyordu, ışıklar loş, fonda hafif piyano müziği ama sahne bomboştu. Ne dekor vardı, ne afiş. Sadece siyah bir zemin, ortada tek bir sandalye ve onun üzerinde duran bir mikrofon. İzleyiciler fısıldaşıyor, telefonları kontrol ediyor, birbirlerine sorular yöneltiyordu. Ama saat tam yirmi tasart olduğunda ışıklar tamamen söndü. Salon zifiri karanlığa büründü. Ardından sadece bir tek adım sesi duyuldu. Sahneye bir silüet yaklaştı ve mikrofonun önünde durdu. Işıklar yavaşça açıldığında Ozan Akbaba siyah takım elbisesiyle gözlerinin içine bakan ışığıyla oradaydı. Salonda nefes bile alınmıyordu, herkes donmuş gibiydi ve Ozan konuşmaya başlamadı. Dakikalarca sessizce izledi sadece. Ona bakmaya cesaret eden gözlerle, kaçınan bakışlarla, kıpır kıpır ellerle dolu bir salonu süzdü. Sonra sadece bir cümle kurdu. Bugün sizin önünüzde değilim, ben sadece kendimi ayağa kaldırmaya geldim. Ve salon o anda ne bir alkış, ne bir fısıltı, sadece sessizlikle çalkalandı. Ozan mikrofonun başında bir süre daha sessiz kaldı. Gözleri salonu taradı. İlk sırada oturan yapımcı, birkaç koltuk arkada hala başını eğmiş yönetmen, köşede sessizce bekleyen genç oyuncular ve en arkada fısıldaşan basın mensupları. Sonra derin bir nefes aldı. Sesi ne yüksek ne de sönüktü. Ama öyle netti ki tiyatronun her köşesine kazındı. Geçen hafta bir seçme odasına girdim. Ne afişte adım vardı, ne özel ilgi bekledim. Sadece bakmak istedim. Dinlemek ve hatırlamak. Bir durak verdi. Kimse kımıldamıyordu. Ama bana bakmadan yargılayanlar, sesimi duymadan susturanlar, benim geçmişimi Google'dan bilen ama gözümün içini görmeyenler beni odaya bile yakıştıramadı. Gözleri biraz parladı ama sesi hala sakindi.
O gün orada ben başvurmaya gelmedim dedim. Çünkü zaten o rol çoktan benimdi. Ama asıl mesele o değildi. O bir adım öne çıktı ve gözlerini hiç kaçırmadan devam etti. Bu gece burada olmamın nedeni bir rol değil, bir cevap vermek de değil. Ben buraya kendimi hatırlamak için geldim ve siz de burada kendinizi unuttuğunuzu fark edin diye. Salonun havası ağırlaştı, sanki kimsenin kıpırdayamadığı, duyguların boğazda düğümlendiği bir yerde artık. Ve Ozan gözlerini kapattı, son kez mikrofonu tuttu. Beni küçümseyenlere teşekkür ederim, çünkü yeniden kim olduğumu bana siz hatırlattınız. Mikrofonu bıraktı, sahne arkasına dönerken hiçbir alkış sesi yükselmedi çünkü herkes ayağa kalksa bile kendinden utanıyordu. Ozan sahne arkasına geçerken salonda hala çıt çıkmıyordu. Ne bir alkış, ne bir mırıldanma, sadece sessizlik. Ama bu sessizlik korkudan değil, saygıdan doğmuştu. İlk kıpırdayan kişi en ön sıradaki yapımcı oldu, yavaşça ayağa kalktı. Ardından yönetmen, sonra asistanlar, sonra genç oyuncular ve birkaç dakika içinde salonun tamamı sessizce ayaktaydı. Alkış yoktu çünkü herkes biliyordu. Ozan'ın söylediklerinden sonra alkışlamak değil, düşünmek gerekiyordu. Kulis koridorunda yürüyen Ozan kapının önünde durdu. Kendine gelmeye çalışan genç bir oyuncu başını eğmiş bekliyordu. Ellerinde sıkıca tuttuğu senaryo titriyordu. Ozan Bey, dedi, sesi kısıktı. O gün size bakmadım. Ama bugün kendime de bakamadım. Ozan durdu, gözlerinin içine baktı ve sadece bir cümle kurdu. Bakmayı öğrenen, oynamayı da öğrenir. Omzuna dokundu ve yürümeye devam etti. Basın salonunda gazeteciler hazır bekliyordu. Ama Ozan çıkmadı. Hiçbir röportaj vermedi. Hiçbir manşet istemedi. Çünkü bu gece hikayenin manşeti yoktu. Sadece içimizde yankılanan cümleleri vardı. Sosyal medya sessizdi, kameralar çalışıyordu ama kimse paylaşım yapamıyordu. Çünkü hiçbir filtre bu geceyi anlatmaya yetmezdi. Ozan, Galata'nın dar sokaklarında kayboldu o gece. Ne bir kutlama vardı, ne bir tören. Ama herkesin aklında aynı şey yankılanıyordu. O rol zaten onun içindi ama o hepimizi susturmak için sahneye çıktı. Ertesi sabah Galata sokakları hala önceki gecenin yankısıyla uyanıyordu. Tiyatrodan çıkan insanlar, gazeteler, sosyal medya hiçbiri ne olduğunu tam anlatamıyordu. Çünkü bu bir gösteri değildi, bu bir hesaplaşmaydı. Ama hesap sorulan kimse yoktu çünkü herkes kendinden sorumluydu. Yapım şirketinin ofisinde toplantı yapılmadı o gün. Kahve makinesi çalıştı ama kimse içmedi. Senaryolar dağıtıldı ama kimse açmadı.
Yönetmen masasında tek başına oturuyordu. Gözleri duvardaki posterlerdeydi. Ozan'ın yıllar önce başrol oynadığı bir dizinin afişine uzun uzun baktı. Ardından ceketini aldı ve ofisten çıktı. Ozan o gün hiçbir yere uğramadı, hiçbir programa katılmadı, basına konuşmadı, menajerini aramadı, telefon hala sessizdeydi. Ama bir tiyatro salonunda, arkasında eski tozlu perdenin arkasında tek başına duruyordu. Elinde tuttuğu şey bir ödül değildi, bir senaryo da değildi. Sadece bir sandalyeydi, eski, tahta, gıcırdayan bir sandalye. Onu yavaşça sahnenin ortasına koydu. Ve oturdu, sahne bomboştu. Salon da öyle. Ama Ozan gözlerini boşluğa değil, geçmişine dikmişti. Ve kendi kendine sessizce konuştu. Yıllarca oynadım, karakterler giydim, maskeler taktım, kahraman oldum, hain oldum, baba oldum, katil oldum ama bir tek şeyi unuttum. Ozan olmayı. Gözleri doldu. Ama bu gözyaşı hüzünden değil, tamamlanmaktan geldi. Bu yüzden teşekkür ederim. Bana rol vermeyenlere, beni küçümseyenlere, susturanlara, çünkü artık oynamıyorum, ben oldum. Kamera yoktu ama eğer biri çekseydi, bu bir adamın yeniden doğuşunun en sessiz sahnesi olurdu. O gün sosyal medyada sadece bir fotoğraf paylaşıldı. Galata Tiyatrosu'nun boş sahnesi. Ortada bir sandalye ve arkasında şu satırlar: "Alkış istemedim çünkü kendimi ilk kez duydum." Ve o andan sonra Ozan Akbaba bir karakter değil, bir ayna oldu.